Merhaba arkadaşlar, ben Berk Uğraş, Muhasebe ve Finansman Alanı, Bilgisayarlı Muhasebe Dalı son sınıf öğrencisiyim. Sizlere alanımla ilgili bilgi vermek istiyorum. Sayılarla ve bilgisayarla uğraşmayı seviyordum. Ailemde de bu sektörde çalışan birçok kişi vardı. Küçük yaşlardan beri bu sektöre ilgi duyuyordum. Lise dönemine geldiğimde ise bu alanı tercih etmeye karar verdim. Genel olarak bu alanda muhasebe, bilgisayarlı muhasebe, bilgisayarda klavye kullanımı ve maliyet muhasebesi gibi dersleri almaktayız. Bu alandan mezun olan öğrenciler muhasebe, dış ticaret, finans gibi ticari faaliyet gösteren firmalarda, aynı zamanda yeminli mali müşavir ve mali müşavirlik ofislerinde görev alabilirler. Bu alandan mezun olan öğrenciler ön muhasebe elemanı unvanını alırlar. Şimdi de bu alanda tecrübeli öğretmenimizin deneyimlerini paylaştığı videoyu izleyeceksiniz.
Ben Selahattin Yılmaz. Gazi Üniversitesi Ticaret Turizm Eğitim Fakültesi Muhasebe ve Finansman Öğretmenliği mezunuyum. Bu alanda 13 yıldır öğretmenlik yapmaktayım. Muhasebe ve finansman alanı bir işletmenin kuruluş işlemleri, günlük faaliyetleri, vergi işlemleri, dosyalama ve arşiv işlemleri, dış ticaret işlemleri, borsa ve finans işlemleri ile ilgili yeterlilik kazandıran bir alandır. Muhasebe finansman alanında 3 tane dalımız mevcuttur. Bilgisayarlı muhasebe dalı, dış ticaret ofis hizmetleri dalı, aynı zamanda finans ve borsa hizmetleri dalı. Alanımız öğrencileri 12. sınıfa geldiklerinde haftanın 3 günü işletmelerde staj yapmaktalar. Aynı zamanda 2 günde okuldaki derslerine devam etmekteler. Stajlarını ve derslerini yıl sonunda başarıyla tamamlayan öğrenciler işletmelerde beceri eğitimi adı altında bir sınava tabi tutulmaktalar. Bu sınavı başarıyla geçen öğrenciler mezun olmaya hak kazanmaktadırlar. Sektör bu alanda Sosyal ve matematiksel zekasını etkili kullanabilen, aynı zamanda muhasebe temel belgelerine hakim, bilgisayar ve muhasebe programlarını etkili kullanabilen öğrenciler beklemektedir. Gelecekte bu alanı tercih edecek öğrencilere tavsiyem, dikkatliyseniz, özenli çalışıyorsanız, düzenliyseniz, aynı zamanda sayılarla uğraşmayı seviyorsanız bu alanı tercih edebilirsiniz. Şimdiden bu alanı tercih edecek arkadaşlarımıza başarılar dilerim.
Merhabalar. Muhasebe ve finansman alanı işletmelerin kuruluşu, faaliyetlerine ait belgelerin tasnifi, kayıt işlemleri, dosyalama ve arşivleme işlemleri, raporlama, analiz etme, dış ticaret mevzuatı, gümrük işlemleri, muhasebe kayıtları, finans ve borsa hizmetleri yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen alandır. Muhasebe ve finansman alanı bilgisayarlı muhasebe, dış ticaret ofis hizmetleri, finans ve borsa hizmetleri dallarında eğitim sunmaktadır. Muhasebe ve finansman alanında mesleki gelişim, muhasebe, bilgisayarda klavye kullanımı, bilgisayarda ofis programları gibi alan ortak derslerin yanı sıra işletmelerde beceri eğitimi, muhasebe, maliye, sermaye piyasası, mesleki matematik, dış ticaret işlemleri, çalışma hayatı gibi dal dersleri de okutulmaktadır. Meslek lisesinden sonra yükseköğretim kurumları sınavında başarılı olanlar lisans programlarına, temel yeterlilik testinde başarılı olanlar ise meslek yüksekokullarının ilgili bölümlerine ek puan alarak devam edebilirler. Meslek yüksekokulu'nu bitirenler ise dikey geçiş sınavıyla lisans programlarına geçebilirler. Muhasebe ve finansman alanından mezun olan öğrenciler seçtikleri dal, meslekte kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda finans, muhasebe ve dış ticaret gibi ticari faaliyeti olan her türdeki kurum kuruluşlarda muhasebe ve mali müşavirlik, yeminli mali müşavirlikler, şirket ve işletmelerin muhasebe birimlerinde çalışabilirler. Dikkatli ve titiz, dürüst ve güvenilir, etkili ve güzel konuşan, güler yüzlü, insan ilişkilerine özen gösteren, ekip çalışmasına yatkın, yeniliklere açık, sır saklayabilen, dakik, prensipli, etik ilkelere sahip, matematikle ilgili konularda başarılı kişilerin tercih edebileceği bir alan.